Bak. Şimdi sen e, kendin yayın yaptığını düşün, tamam mı? Oradan işte muhabbet ediyorsun, video açmışsın falan fişman. Sen o videonun işte hakkında konuşuyorsun bilmem ne. Ben sana geliyorum sus yazıyorum. Sus, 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 sus. Ne yaparsın? Bizim işimiz yani şey. Burada sohbet, muhabbet. Karga yalan mı? Hani biz burada ne ayıya işte bazı küfürlere yasak veriyoruz. Anaya avrada. Chat'te milletin anasını avradına, bizlere, aile değerlerimize küfredilmedikçe küfürlere de izin veriyoruz. Ama hani sus yazdan ben çıldırıyorum. Bak harbiden çıldırıyorum. Konuş ayım benim. S G A Q. S G A Q suslara hepsini banla. Yanlış anlama, burada biz sana öyle emir memir vermiyoruz ha. Gel de sana bir tane koyayım şöyle bir W ile be. Bu W'yu açtıkça böyle vuruyor diyorsun ha. Aç chat'i, ee, o şey yapalım, konuşalım. Ya şey oldu bir gün Gaming House'a yeni gelmişiz. Gaming House'a yeni gelmişiz. Dur şu adamı bir keseyim ben. At o flash'ı. Tamam iyi, güzel dövdük. Cüneyt'le Gaming House'a yeni gelmişiz. İkimiz de uyumadan geldik chat. İkimiz de uyumadan geldik. Ha, evde hani böyle daha yeni yeni döşeniyor işte. Küllüktür, müllüktür, ıvırdır, zıvırdır onlar yok. Biz de Cüneyt'le e, yatmadan önce çöp kovasının orada sigara içiyoruz. Çöp kovasının orada sigara içiyoruz. Hani hafif de uyku, uykuluyuz. İşte muhabbet bitti, hadi dedik yatalım Cüneyt. Cüneyt'le de aynı odada kalıyoruz. Sadece bir de biz ayaktayız evde. Ben sigarayı içtim. Çöp, çöp kutusunun içinde de çöp poşeti var. İçtim. Attım. Yanar, yanarken atmışım. Öleceğim mi lan? Yok, ölmem. Ben de al içtim, attım çöp kutusu, kutusuna. Işığı kapattık, şeye geçtik. Odaya geçtik. Böyle işte nevresimleri falan takıyoruz Cüneyt'le. Yeni yeni dö- döşeniyor ya ev. Ulan e, Cüneyt'in de burnu iyi koku alır Kenan'ın. Kenan dedi, oğlum dedi yanık kokuyor Uğur. Ya dedim kel dedim salak mısın sen? Caz yapıyorum Kelço'ya. Oğlum dedi harbiden kokuyor falan. İyi dedim bir gel dedim bakalım. Odadan bir çıktık chat. Odadan çıktık, köşeyi döndüm koridordan. Nasıl dumanlar çıkıyor? Bak. Nasıl duman çıkıyor? Ulan benim aklıma bir geldi. Ananı dedim ben ne yaptım Uğur? Şimdi yangını da ben çıkardım ya. Yangını da ben çıkardım. Taktım böyle şeyi.
Ölmeyeceğim. Aynen. Oğlum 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 Sylas yapma. Ben kaçarım yalnız bundan. Hop babacığız. <laughs> Em geliyor ya, kesemez. Adamla adeta dans ettik Johnny. Yat oğlum aşağı. Tamam geldim. Ee, aklıma geldi direkt, hani yangını ben çıkarttım. Ulan bunu kim söndürecek? Tişörtü çıkardım böyle, tribe girdim. Bak Cüneyt hala onu anlatır, anlatıp gülür. Güler. İtfaiyeci gibi tribe girdim. Tişörtü çıkardım, şeyi bağladım böyle. Hani dumandan etkilenmeyeyim diye aldım çöp kovasını, içeriden battaniyeyi getirdim. Battaniyeyi ıslattım, zınk bir attım çöp kovasının üstüne. Tekmeliye tekmeliye apartmanın dışarıya çıkardık öyle. Alevler biraz durdu. Çöp kovasını da sonra dışarı attık. Evde de herkes uyuyor. Millete hiç sonra söylememiştik. Çok sonra söylemiştim evdekilere. <laughs> Bu da böyle bir olaydı. Abi minyonlara bak, yaptığın harekete bak senin. Minyonlara bak, yaptığın harekete bak senin. Olay bundan ibaret. Kuzen dövmen var mı, yakışır sana. Ya ben sordum. Şimdi bizim vücut biraz büyük ya Hafız. Bizim vücut biraz büyük. Adam dedim, ben dedim hani vücudu kaplatacağım. Abi dedi yanlış anlama dedi ama senin dedi vücudu biz bir buçuk yılda kaplarız. Hani haberin olsun, bir buçuk iki yılda kaplanır senin vücut. E dedim şey yapsın tut, e, olsun ne olacak? E dedi bir de çok para olur. Dedim kaç para? Dedi yirmi kağıt. Ya dedim sen dedim dalga mı geçiyorsun ya? Öleceğim mi? Ölmeyeceğim. Öleceğim. Puan koyayım, nasıl öldük ya? Neyse item bitti. Dedim ki ben hani o elli yirmi bin T L'ye araba alırım. Arabayı dövme yaparız koyayım dedim. O da tamam dedi. Yapma oğlum ben gelemem bak oraya. Aa, geliyorum. O ölür inşallah. Bu da öldü. At ultiyi oradan. Puan koyayım senin. Koş kestik onu helal. Evet izle. Hop yat oğlum aşağı. Bak tecrübe budur chat. Bu tecrübe hareketidir. Tak yandan öf öf koyduk babacığız. Abi ben de şişmanım, bana da ayı baby diyorlar. Nasıl ignorluyorsun oğlum, çok üzülüyorum, tavsiye ver. Oğlum ayıysan ayı derler. Bakayım git zayıfla o zaman, çok üzülüyorsun. <laughs> Allah Allah. Madem çok üzülüyorsun. Dur ben tanklayayım şunu da.
Ne oluyor? Ben öleceğim, ben öleceğim. Çık sen çık, ben öleceğim. Ona yapacak bir şey yoktu. Kaç lan oradan delikanlı. Öyle biri yok. Tamam boş ver o zaman. Hoş geldin. Gel bir dövüşelim ya senle delikanlı. Öldün. Peki ben öleceğim mi? Ölmem bence. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Go for fun. Vay babacığım yüz lirada Go for fun yollamış. Ne gerek vardı be oğlum? Go for fun. Ben de sizlerin kanallarını severek takip ediyorum. Bak hepsini dodge'ladım yapayım. Hepsini dodge'ladık da Ignite'im yok diye kapışmak istemedim ya. Fazla şuraya ben bu T P'yi koyarım yalnız ha. Ama dinliyor ki Sylas galiba bizi. Öldür bunu ya. Yiyecek mi lan ultiyi? Yiyecek ya, yedi. Bana Executioner da lazım chat. Cellat lazım şart. Cellat şart. Aha. Cel anana anana anana. Ay ben öldüm. Ay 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 ay. Ananı. Öldü. Tamam iyi, onu öldürdük. Onun da flash'ını aldık. <coughs> Temiz. Şu an iyi. Çocukken kötüydü şekerim ama mesela geçenlerde falan e, doktora gittiğimde hani full böyle değerlere baktırmıştım. Doktor şey olmuştu, şok olmuştu. Güzel diyor yani değerlerim bu kiloya göre. Nazar değmesin bir maşallah yazın da chat. Bir tek sıkıntımız şeker yani. Adam dedi yani senin dedi bu kiloyla dedi rahat rahat hareket edememen lazım dedi normal şartlarda. Ben buradan bu adamı istiyorum ya chat. Ben öldüm. Neyse baronu aldırdık. Baronu aldırdık. Gayet güzel, gayet güzel. Baronu aldırdık. Buraya Executioner lazım. Abonelere değil herkese veririz ya. Bir tane. Aha. Ay flash'ını aldık. Tamam. Midden dümdüz gidelim ya. Dümdüz gidelim midden de bitirelim şu oyunu. Tamam çekiliş yapalım. Seni mi kıracağım? Ay kule ne vurdu ha. Baksana ben de iyi vuruyorum ama ha chat.
Ananı. Aa tuttum onu, tuttum tuttum tuttum. Oğlum yardım edin lan Kalista ya. Oğlum M F ne vuruyor ha? Oyunu niye bitirmiyoruz anlayamadım vallahi. Anlam vermedim, veremiyorum. <laughs> Selamun aleyküm chat. Dayan geldim. Dayan geldim. Oğlum sen hayırdır lan Mundo? Ah canım biraz fazla olsa var ya onu da alırdım ha. Şimdi düşünüyorum da bu evin kirası abi bin beş yüz T L. Bu ama bir artı sıfır. Gideceğim zaten bu şuradan yakından taşınacağım. İyi güzel.